Evet, selam. Bugün e, e, <laughs> e, ilk kasılması gereken medler var. üç tane maçımız var. üç tane tankımız var daha doğrusu. Aynı ağır tanklar gibi. Hemen ilk tanktan bakalım. İlk tankımız ne? Hatırlamıyorum. Bu videoyu önce kaydettim. Şimdi seslendireceğim. İlk tankımız S T B bir. Şimdi ilk kasılması, ilk kasılması gereken medlerden üç tane tank aldım dediğim gibi ve bunların tabii ki en önemli olan şeyi son seviye tankı bizi ilgilendiriyor ama aynı zamanda da e, hattı da biz, bizim için önemli. Çünkü ilk defa kasarken çok zorlanmayalım diye. E, üçüncü sıraya S T B'yi koydum. E, neden? Çünkü hattı çok iyi bir tank değil aslında baktığınız zaman ve o yüzden aslında üçüncü sırada. E, tank aslında X S T B bir güzel bir tank. Güzel bir ilk kasılacak tanklardan birisi. Ama hattı zor olduğu için mesela Shiri gayet güzel bir tank. Çok büyük, çok zırhsız. Oynaması zor ama çok güzel bir tank. S T A bir yani eh, Type altmış biri ben seviyorum ama çok da güzel bir özelliği yok. Ee, çok böyle spesifik bir özelliği yok. S T B bir ise gayet güzel bir tank. Özellikleri de on bir derece topunu eğiyor ve bu buff'tan sonra da, daha doğrusu dengelemeden sonra yine aynı ağır tank videosu gibi e, buradaki tankların, bu videoda olan tankların bütün değişikliklerini açıklamalara yazacağım. Oradan detaylıca bakabilirsiniz. Bu dengelemeden sonra S T B buff aldı diyebilirim açıkçası. Ee, zaten on bir derece top eğimi var. Bu bir önceki dengelemede olmuştu. Topu on bir derece eğiliyor. Gayet güzel ve T R X'teki medium'larda en çok, hatta bütün T R X'lerde en çok eğilen bu olabilir galiba. Ee, buna kıyasla da aynı zamanda gayet güzel bir D P M'i var. Mesela ben bu maç ne kullanmışım? beş nokta yedi sürgü kullanmışım. Ee, şu, normalde şu an deliş atıcı kullan, kullanmayı ben tercih ediyorum ama bu maçta sürgü kullanmışım. beş nokta yedi yükleyip e, üç yüz elli vuruyorsunuz. D P M de gayet güzel bir buff aldı. Ee, kafa zırhı topunu eğdiğiniz zaman gerçekten çok güzel bir kafa zırhı var. Böyle eğimli, böyle baktığınız zaman gerçekten çok eğimli, kavisli. Topunu eğdiği zaman e, daha böyle sektiren, can yakan bir zırhı var. Kafa zırhı var. Gövdesinden çok bir şey yok. Gövde ön üstünün yarısından sonrası troll. E, ona bir şey demeyeceğim troll olduğu için. Yani gerçek bir değer yok orada. Troll olduğu için de değinmeyeceğim. Ama ben S T B'yi ilk kasılması gereken metlerde üçüncü sıraya koyuyorum gönül rahatlığıyla. E, hattı birazcık sıkıntı da olsa son seviye tank olarak bence gayet güzel bir tank. Topun eğmesiyle olsun, D P M'in aldığı buff'la olsun, hareketli tam bir medium, hani ne hızlı ne hantal, e, tamamen bir orta bir tank. E, ve bu yüzden sizi özellikle top eğimiyle gerçekten bu çok büyük bir nimet bence on bir derece. Bazı durumlarda hiç aklınıza gelmeyecek şekilde size şey kazandırıyor. Böyle bir avantaj sağlıyor. Bu yüzden ben S T B'yi üçüncü sıraya koydum. Burada da met tarafına gittik. Maçı çabucak bir anlatayım. Tuğn'la beraber met tarafına gittik. Maç başı güzel bir hasar avantajı aldık elimize. Sonrasında zaten devamını basarak beraber getirdik ve burada da Ha, bu arada şundan bahsedeyim. S T B'nin gold mermisi de bufflandı. E, heat mermisi vardı. Artık gold mermisi de A P mermi. Ve A P mermisi normal mermi üç yüz kırka mı üç yüz elli mi ne hatırlamıyorum. Galiba üç yüz kırka düştü. üç yüz elli neyse, açıklamalara yazarım. Ama gold mermisi üç yüz otuz vuruyor. Yani normalde, e, A P ya da normal merminiz sizin, e, örnek veriyorum dört yüz vuran bir ağır tankınız var ve A P merminiz, normal merminiz dört yüz vuruyor. Gold merminiz üç yüz kırk vurur, e, ço-, çoğunlukla. Zaten yüzde doksan dokuz böyle çifti M K altı hariç. Ama bu Japonların a-, ikinci A P mermileri normal mermilerine göre çok daha az alfa hasarı kaybediyor. Bu da güzel bir avantaj. Yani birazcık şöyle, hatta şöyle bir şey diyebilirim size, full gold girip bile oynayabilirsiniz. D P M'inizi çok fazla etki edeceğini düşünmüyorum. S T B üçüncü sıraya koyduk. Ee, sıradaki tankı bakalım, ikinci sıraya ben ne koydum ne koydum tam hatırlamıyorum. Beraber bakacağız. dört bin beş yüz vurmuşuz. Ortalamanın üstünde güzel bir hasar. Hiç killimiz yok. Spot hasarımız yok ve birazcık da gold attığımız için mermi kaybet, şey, pa-, kredi kaybetmişiz ve prem hesabımız yok bu arada, haberiniz olsun. Sıradaki tanka bakalım. Sıradaki tankımız neymiş? Neymiş? Hemen buradan beraber. Hadi. Çok küçük ekran. Hadi. M kırk sekiz Patton. Şimdi bence şu an konuşmamız gereken şey, Patton neden S T B'den daha önce kasılmalı? Ya ben buna karar verdim. Bence bunu konuşmalıyız. Patton'dan daha çok. Öncelikle T R yedisi çok kötü bir tank. T R sekiz Pershing gayet güzel bir tank. M kırk altı Patton da aynı Type altmış bir gibi ne iyi ne kötü, tamamen orta bir tank. Ee, o yüzden çok fazla sizi ne zorlar ne, e, böyle zevkten dört köşe eder. Patton neden S T B'den daha iyi bence benim gözümde? Ya da daha iyi demeyelim, bu daha, e, doğru bir şey olmadı. Neden daha önce kasılmalı? Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu T R X'teki en güzel medium videosu değil beyler. Bu, e, ilk kasılması gereken tanklar videosu ki haftaya çarşambada en güzel medler videosu olacak. Dediğim gibi bunu karıştırmayın. Bu, bunlar ilk kasılması gereken med videosu. Neden S T B'den daha önceye koydum Patton'ı? Bence top olarak Patton S T B'den çok daha güzel bir tank. Mesela bu replay çok tuhaf bir replay. Sabahın beş buçuğunda oynadım. Ee, ka-, kesinlikle kafam yerinde değildi ama bu tankın özelliklerinin tamamen güzel bir şekilde gösterdiğine inandığım için bu replay'i aldım. O yüzden replay'i sorgulamayın. Biraz tuhaf bir replay. <laughs> Ee, S T B'den daha iyi bence. Daha önce kasılması gerekiyor bence. Neden? Çünkü top olarak daha medium. Hani daha isabetli, daha snapshot yapan, daha hareket halinde güzel sıkan bir, bir topu var ki bunu zaten replay içinde gayet güzel bir şekilde göstereceğim size. Ee, ve ben S T B'de olan ve çok mesela bu atış neredeyse üç yüz elli metre. Ben şu an göremiyorum şeyi. Ee, ne kadar mesafe olduğunu, ekran bayağı küçük. Ama üç yüz elli metre ya da üç yüz metre diyebiliriz o mesafeye. üç yüz elli biraz fazla gibi.
Bu atışa, bu mesafeye bile güzel bir snapshot atışı yaptık yani. Bu Patton oynarken asla o çemberin dışında, gerçekten mümkün değil de yani istediğiniz noktaya vuramazsınız. Yani bu olur. iki yüz metreden sonra tam nokta atışı yapamazsınız. Bu Leopard gibi vuramazsınız. Ama kesinlikle o bölgeyi vurursunuz. Bu Patton'da var. Ee, bu S T B'de yok ama Patton'da var. Ee, ben bunu beğeniyorum ve bence Patton'ın kulesi S T B'den daha güzel oldu. on nokta üçte Patton gayet güzel bir buff aldı. Hem kule zırhı olarak hem D P M olarak e, benim hoşuma gidiyor ve demek istediğim şey şu aslında. S T B'nin benim beğenmediğim tek bir özelliği var. O da kafa zırhı. Tankın kafa zırhı aslında güçlü değil. Çok eğimli. Çok eğimli olduğu için ya atışları kolayca yiyorsunuz ya atışları kolayca sektiriyorsunuz. Hiç ortası yok. Yani hiç beklemediğiniz bir anda yanağınızdan çat diye mermi yerken ya da bu atışı kesin yedim dediğiniz yerde ama rakibin kötü bir R N G'si varsa, yani sıktığı mermi azıcık kötü gittiyse sizin kafanız çok eğimli olduğu için S T B'de bu atışı sektirebiliyorsunuz. Yani daha troll demeyeyim de size güven vermekten ziyade böyle daha e, anlatması zor olan bir durum yaşatıyor size. Ama Patton öyle değil. Patton'da ben bunu sektiririm, ben bunu yerim diyorsunuz ve ben bunun bu stabilize olmasını seviyorum. Burada bu arada arkama T V P geldi ve T V P'nin alfası üçe düştüğü için ve canım da bin iki yüz altmış olduğu için dedim ki bin iki yüz vurur da altmışı vurmaz dedim. Onu da vurdu. Arkaya dönsem kesin ölecektim iki tane T D'den. Ee, o yüzden T V P'ye dönmedim bu arada. Bunu merak ediyorsanız niye dönmediğimi. Ee, bu yüzdendi. Patton'ın ben bu atışı yerim, ben bu atışı sektiririm mi diyebiliyorsunuz Patton'da. Ben bu yüzden Patton'ı daha çok seviyorum ve kule zırhı, yanakları gerçekten zırhlı. S T B'ninki zırhlı değil, eğimli. O yüzden e, bence ikinci hat olarak hem hat kendi serisi olarak bence Patton S T B'den daha iyi bir seri. Aynı zamanda son seviye tank olarak bence e, kasılması gereken olarak Patton ikinci sırada. E, S T B'den bu yüzden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Evet, üç vuran tankımız var. Yaközümüz üç vurmuş. Ah, neyse. Sırada bence ilk kasılması gereken medium tank var. Ona bakalım. O da E elli M. Şimdi neden E elli M? Ee, ben E elli M'i bu arada sevmiyorum. Ama bence kesinlikle ilk kasılması gereken bir medium tank. Sebebi ise buff üstüne buff aldı. Buff üstüne buff aldı ve on nokta üçte bir daha buff aldı. Bu bufflar ne? Zaten açıklamalara bakıp detaylısını görebilirsiniz. Bu bufflar ne? Şu. Kule zırhı gerçekten artık medlere karşı çok güçlü. Deliş arttırıcı kullanan medlere karşı bile güçlü. Ama e, bir ağır tanklara, bir T D'lere kafa göstermekte zorlanırsınız. Haberiniz olsun. Sabit durmayın. Mesela bu maçta da zaten örnekleri var. <clears throat> E, yan zırhı buff aldı. Gayet güzel sağ yapabiliyorsunuz. Sadece E L M'in sıkıntısı, e, genel sıkıntısı hantal olması. Hani büyük bir tank, zırhlı bir tank ve bu yüzden hantal gayet normal bir şekilde.
Ee, ama yine de böyle ilk defa zaten herkes med oynamak zorunda değil. Zaten bunu sürekli söylüyorum. Hatta kızıyorsunuz bana. Herkes med oynamak zorunda değil. Ama eğer med oynamak istiyorsanız ve ağır tanktan med'e geçiyorsanız bence kesinlikle ilk olarak E elli M oynamalısınız. Çünkü bir medium'un ağır tanka benzeyen hali E elli M bence benim gözümde. Zaten öyleydi ve aldığı e, zırh bufflarıyla daha da öyle olmaya başladı. Yan zırhlı olsun, kule zırhlı olsun, işte side yapabiliyor olması olsun, hulldown yapabiliyor olması olsun. E, bunlar ağır tanklara benzer, tabii bir ağır tank kadar olmasa da bunlara benzer zırhları var e, E elli M'in. Kullanması aynı E yüz gibi düşünebilirsiniz. Yani açı verirseniz zırhlı, kulesiyle açı verirseniz değil de hani nasıl söyleyeyim. Yani düz baktığınız zaman E yüzde mesela düz baktığınız zaman gold mermi yiyorsunuz. Bunda da gold mermi yiyorsunuz düz baktığınız zaman gibi düşünebilirsiniz. Ve bunun yanında da mükemmel bir topu var. Hani bir Leopard'a çok yakın bir topu var. Neredeyse Leopard kadar güzel bir topu var. Ee, alfası üç yüz kırk, evet. D P M'i belki Leopard'a göre daha kötü olabilir. Evet. E, Patton'a göre kötü olabilir belki. Evet. Ama e, topunun isabeti olsun, e, nişan alması olsun, hareket halinde sıkışı olsun. Bu arada fark ettiyseniz asla sabit durmuyorum. Bunu fark ettiniz mi? Sürekli hareket ediyorum. Çünkü kulemin, kule zırhımın mediumlara karşı iş yaptığını biliyorum. Artık mediumlara karşı çok güvenilir şekilde iş yapıyor. Mesela yan zırhım bufflandı. Burada güzel bir açı veriyorum yüz seksen üçe, değil mi? Böyle çok güzel bir açı. Yani yüz seksen üç açı açı dinlemedi. Ön altıma bin yüzü <laughs> soktu adam. Ama bu atışı yemeği kabul etmiştim ben zaten. Çünkü e, ya boşa sıkacaktı ya yiyecektim. Çünkü sol taraftaki yükleyecekti. Neyse, tank anlatmaya devam edeyim. Maç bitecek çünkü. E, birinci sırada çünkü hat olarak da Tier yedisi Panther. Gayet güzel bir tank. Ben çok seviyorum Panther'i. Tier sekizi Panther iki önceki haline göre daha güzel bir tank. Hani işkence çekmezsiniz ama e, zırhlı bir medium tank oynama hissini size top tier çıktığınızda verir. E elli M kötü bir tank. Yani full hali, zaten stok halini bahsetmiyorum, Allah kurtarsın. Ama full hali de çok güzel bir tank değil. Biliyorum Tier dokuzların genelde kötü oluyorlar ya da çok bir özelliği, esprisi olmuyor genelde. E elli M de onlardan birisi. E, pardon, özür dilerim. E elli de onlardan birisi. Ama E elli M bence e, sizi zırh olarak sizi çok tatmin edeceğini düşünüyorum. Ya da ilk kasacağınız medium varsa bence bu E elli M olmalı. Çünkü çok büyük ihtimalle e, ağır tanktan medium'a geçiyorsunuz. Ya da garajınızda bir sürü medium var ama bunları oynayamıyorsunuz. E, E elli M'e geçmeniz gerekiyor. Yani bir med ile ağır tankın tam bir e, kırması diyebilirim. E, ne kadar ben sevmesem de bu bir gerçek. İlk kasılması gereken tank mediumlarda bence E elli M idi. Evet, video bu kadardı. Discord'da katılmayı unutmayın. Görüşürüz.